Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 20 Aralık Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Alman hükümeti 2024 için planlanan bütçeyle ilgili daha fazla ayrıntı açıkladı. Buna göre uçak biletlerinden alınan verginin artırılması planlandı. Hükümet sözcüsü Steffen Hebestreit bu vergilerin 580 milyon euroya kadar ek gelir sağlayacağını söyledi. Halbuki vergiden tamamen muaf olan uçak benzininden vergi alınsa bütçeye 8,5 milyar euro para girecek. 2011'de getirilen bilet vergisi devlet kasasına şimdiye kadar yılda yaklaşık 1 milyar euro gelir getirdi. Bu şimdiye kadar vergi alınmayan uçak yakıtlarına vergi konulmayacağı anlamına geliyor. Ekonomi Bakanlığı'nın daha önce yayınladığı bir belgede diğer hususların yanı sıra gelecekte ulusal hava trafiğinde uçak yakıtlarına vergi konulabileceği belirtiliyordu. Ancak Alman Havacılık Ekonomisi Birliği ulusal bir uçak yakıtı vergisinin getirilme ihtimalini sert bir şekilde eleştirmişti. Lobinin bu eleştirisi her zaman olduğu gibi hedefine ulaştı. Uçak yakıtlarından vergi alınmayacak. Uçak benzini vergiden tamamen muaf. Bu bütçeye her yıl 8,5 milyar euro daha para girmesi anlamına geliyor eğer şayet vergi alınmış olsa. Almanya'da özellikle 2024 yılında emekli olacakların maaşlarının %84'ü vergiye tabi tutulacak. Buna karşın 2024 yılından önce emekli olanların emeklilik maaşlarındaki vergi oranı 1 puan düşürülecek. Alman Emeklilik Sandığı 2024 öncesi emekli olanların maaşlarının %83'ünün vergiye tabi olacağını açıkladı. Emekli maaşlarına gelen zamlar aynı zamanda ödenecek vergi miktarını da artıracağı için maaşların yükselmesi vergilerin de yükselmesi anlamına geliyor.
Fransa'da göç yasalarını sertleştirmeye yönelik yeni göç yasa tasarısı Senato'nun ardından mecliste de kabul edilerek yasalaştı. Fransız parlamentosu tartışmalı yeni göç yasa tasarısını 186 hayır oya karşı 349 evet oyuyla onayladı. Göçmenlik kotaları da getirecek yasa tasarısına göre ülkede yaşayan yabancılara kira ve aile yardımları çalışma şartına bağlanıyor. Çalışan yabancılar Fransa'ya geldikten 3 ay sonra, çalışmayanlar ise 5 yıl sonra kira desteğinden faydalanabilecek. Aynı şekilde bir işi olan yabancılar ülkeye geldikten 30 ay sonra, işi olmayanlar ise 5 yıl sonra aile yardımlarına erişebilecek. Ayrıca güvenlik güçlerine karşı suç işleyen çifte vatandaşlar Fransız vatandaşlığından çıkarılabilecek. Ülkede işçi açığı olan meslek grupları için özel bir oturum kartı verilmesini öngören tasarı göç kotaları oluşturmayı kapsıyor. Fransa'da doğan yabancı ailelerin çocukları Fransız vatandaşlığını suç işlememiş olma koşuluyla 16-18 yaşları arasında talep etmeleri halinde alabilecek. Aile birleşimi için gerekli koşulları zorlaştıran yasa tasarısı kapsamında eğitim için Fransa'ya gelen yabancı öğrencilerden depozito alınacak. Bu depozito öğrencinin Fransız topraklarından uzaklaştırılması kararı alındığında geri dönüş masraflarını karşılamak için kullanılacak. Birçok medya kuruluşu hükümetin sol kanadına tekabül eden Sağlık Bakanı'nın istifasını sunduğunu bildirdi. Avrupa Birliği sığınma ve göç sisteminin temelden değiştirilmesi konusunda anlaşma sağlandığını açıkladı. Göçün önüne geçmek gerekçesiyle çok sayıda sertleştirme önlemi planlanıyor. Reform, belgesiz bir şekilde Avrupa Birliği'ne gelenlerin başvurularının daha hızlı incelenmesini, sınır gözaltı merkezlerinin oluşturulmasını, reddedilen sığınma başvurusu sahiplerinin daha hızlı sınır dışı edilmesini ve büyük göçmen akınlarına maruz kalan Güney Avrupa ülkelerinin üzerindeki baskıyı azaltmak için bir dayanışma mekanizması oluşturulmasını, nispeten güvenli kabul edilmiş ülkelerdeki insanlara çok daha sert davranılmasını içeriyor. İspanya'nın sosyal medya platformu X hesabı üzerinden yapılan açıklamada yeni Göç ve İltica Paktı'nın 5 maddesi üzerinde siyasi anlaşmaya varıldığı bildirildi.
Avrupa Komisyonu'nun iç işlerinden sorumlu üyesi Johansson anlaşmayı tarihi bir an olarak nitelendirdi. İşte Göç ve İltica Paktı'nın 5 maddesi. Tarama yönetmeliği. Avrupa Birliği'ne gelen bir sığınmacının profilini hızlı bir şekilde incelemek ve uyruk, yaş, parmak izi ve yüz görüntüsü gibi temel bilgileri toplamak için bir ön giriş prosedürü öngören tarama yönetmeliği, Eurodac yönetmeliği. Tarama süreci sırasında toplanan biyometrik kanıtları saklayacak büyük ölçekli veri tabanı Eurodac'ı güncelleyen değiştirilmiş Eurodac yönetmeliği. İltica prosedürleri yönetmeliği. Sığınmacılar için iki olası adımı belirleyen değiştirilmiş iltica prosedürleri yönetmenliği, maksimum 12 hafta sürmesi planlanan hızlı takip edilen sınır prosedürü ve daha uzun olup öncesinde kesin bir sonuç için birkaç ay sürebilen geleneksel sığınma prosedürü. İltica ve Göç Yönetimi Yönetmeliği. Bir veya daha fazla üye devletin göç baskısı altına girmesi durumunda yürürlüğe girecek bir zorunlu dayanışma sistemi öngören İltica ve Göç Yönetimi Yönetmeliği. İltica ve Göç Yönetimi Yönetmenliği bir veya daha fazla üye devletin göç baskısı altına girmesi durumunda yürürlüğe girecek. Kriz tüzüğü. Kriz tüzüğü 2015-2016 göç krizinde olduğu gibi yalnızca bloğun sığınma sisteminin ani ve kitlesel mülteci gelişiyle veya 2015-2016 gibi Covid-19 salgını gibi zorunlu sebeplerle tehdit edilmesi durumunda geçerli olacak. Avrupa Birliği Sığınma Reformu Anlaşması'yla ilgili Yeşilci Dışişleri Bakanı Baerbock anlaşmanın acilen gerekli ve gecikmiş olduğunu söyledi. Almanya adına müzakerelere katılan Sosyal Demokrat İçişleri Bakanı Faeser son derece memnun. Bunu eğer Avrupa'nın içerideki açık sınırlarını korumak istiyorsak dış sınırları korumalı ve işleyen prosedürlere ulaşmalıyız diyerek ifade etti. Göç politikasında daha sert bir yol izlemekten yana olan Sosyal Demokrat Başbakan Olaf Scholz, X'te yaptığı açıklamada bu şekilde göçü sınırlıyoruz ve Almanya'da dahil olmak üzere özellikle kötü etkilenen ülkelerin üzerindeki yükü hafifletiyoruz diye yazdı. Sosyal Demokrat Scholz, Spiegel dergisine yaptığı açıklamada Almanya'da kalma hakkı olmayanları nihayet büyük çapta ve daha hızlı sınır dışı etmeliyiz demişti.
Avrupa Parlamentosu üyesi Erik Marquardt sığınma politikasını doğru yola sokmak için kaçırılmış bir fırsattan bahsetti. Bunun yerine bürokratik prosedürler ve daha sert iltica yasaları artık insanları Avrupa'ya kaçmaktan caydırmayı amaçlıyor. Ancak bu yol son yıllarda zaten başarısızlıkla sonuçlandı, dedi. Sol Parti milletvekili Ernst Deutschlandfunk Radyosu'na verdiği demeçte bunun toplum ve hukukun üstünlüğü için ciddi bir yenilgi olduğunu söyledi. Kabul edilen reformun uygulamadaki zorlukları çözemeyeceğini söyleyen politikacı aksine üye devletler tarafından yıllardır ihlal edilen Avrupa Birliği sığınma yasasının yasallaştırıldığına dikkat çekti. Ernst'e göre pratikte artık bireysel sığınma hakkı olmayacak. Buna ek olarak aileler çocuklarıyla yaşları ne olursa olsun sınırlarda oluşturulacak hapishane benzeri gözaltı merkezlerinde tutulacak. Dış sınırlardaki ülkelerde kötü karşılama koşulları altında yapılan gözaltılar muhtemelen günlük yaşamın bir parçası haline gelecek. Sınır tanımayan doktorların mülteci ve göç uzmanı Braunsdorf, bugün savaş ve şiddetten kaçan insanlar için felaket bir gün dedi. Avrupa Birliği sığınma reformuyla toplama kamplarına, çitlere ve güvenli olmayan üçüncü ülkelere sınır dışı etmeye güveniyor. Bu insan hakları pahasına bir uzlaşmadır. Anlaşma ile ilgili dehşete düşen Pura Azul de güvenli üçüncü ülkeler kavramının genişletilmesiyle insan haklarını ihlal eden otokratik hükümetlerle yeni anlaşmalar yapılmasının beklenebileceğine işaret etti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.